Hazır mısınız abi?
Canım düşüyor. Ama.
Hemen sıralamaları yapalım.
TC'miz zaten var kanka. Soruma var zaten hazır da.
Yok lan ben CC 8'de oynuyorum kanka, öyle alışmışım ama.
Arda 2'nin kafası güzel atlatırsan.
C'ye tut elini. Geçtin. Hasan'a C'ye tut deskentini. Ya da bana bana bana.
Bir aldım içine.
Oğlum. Amına koyayım ya. Sağdaki magele şey sandım. Amına koyayım.
Ben fotoğraf atıyorum.
Gel yaklaş.
Şeffaf siyas.
Yazacağım dur. Seni mi kıracağım?
Full. Tamam gördüm.
Seni de etiketleyeceğim ama.
Etiketle ben yorum açacağım sana.
Fulledim ben.
Elanur'a yazıyorum.
Bak
Kadro dolu diyor kanka diyor.
Oğlum değmiyor onka.
Sikerim kadroyu.
bak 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 bak. Bak bak. Ha.
Tek attım.
Ha, öyle elano melano bir şey.
Pardon kanka. <laughs> Sikeyim Elanur sana bir şey olsun. Yürü.
Evet.
Oo SB'yi kıtladın Arda randomdan, hadi iyisin.
At klan bankasına abi.
Kür kür kür.
2K.
Kalkan.
Paneko geldi.
Fulledim ben.
Kalkan.
Döndün içine Z bas. Atla bana kanka, atla gel. Atla gel gel gel.
Attım 2.
Develi. Koştun. Arkasındaki devesine çıktın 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 süperli.
Bahçe mage geliyor.
Onkan dönmedi.
Koş koş magele kendin koş bu soldu.
960.
Fulledim ben.
Oha amına ke.
Aynı yer mage bak topluyorum.
Attım 10. Attım 10. Bir parti
Yaparsın.
Ali ne yapıyorsun lan?
daha geldi.
Mali ben gerideyim.
960.
Aldım onu.
Tamam ben seni görüyorum. Aldım şimdi seni buraya.
Matador gidiyor.
Git kes git kes git kes git kes.
Geldim.
Fulledim. Çok dağıldınız.
Dön gel dön gel Magi'ye toplan toplan toplan. Kalkanla kal kalkanla kal. Gel en solda. Sağına git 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 vur kılıçlı kafadan.
Kür.
Git oraya git oraya aldım onu. Oraya kalkan çıktın geldin. Çık gel çık gel çık çık. Kanka kal.
Yok kanka almadım.
Al niye almadın onu?
Görmedim ki meşleri alayım.
<laughs> Vay amına koyayım. Yok, yok diyor gel. Sağ gel.
Ağaç içindeyiz ya amına koyayım.
Gel.
Bir yakınlaştır bir uzaklaştır.
Baba ne oluyor ya?
Yaklaş. Önüne bir tık. Oynadınız.
Paylaş bir fotoğraf.
Gel benimle yaklaş. Ben de oyna.
Paylaştım şeffaf.
En solda gel. Link var mı?
Var var.
Gel sağlı gel döndüm.
Bana koyayım, daha demin her yer Ruman değil miydi?
Sol tepenin iniyor mage ona göre.
<laughs> Kafayı yiyeceğim şimdi ya.
Gel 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 gel. Hay aman da amına.
Öyle olacak kanka işte.
Sikeceğim ha.
O yüzden sabit tıkta kalın ya. Değişmenin mantığı yok. Kalın karosta amına.
Değişiklik iyi oluyor ya. Gel benimle yaklaş. En sağ bir linkim var. Tam karşıya.
Hazır.
Sağ sollu.
Burada da okçu var ha.
Tam karşıya tepeye atla vur. Tepeye tepeye atla vur.
Fulledim Arda'ya sen.
Atla rahat.
Sola doğru gitmen lazım.
Tamam. Fulledim ben, rahat oyna.
Tamam. Mali beni taşırsın oraya. Tek attım sana.
Uf üst kalabalıkmış gittik.
Manayı çekemedim.
Attım bir on daha şimdi.
Çık. Çık aldım tek. Koş şimdi tepeye.
Yap yap Melen geldi.
Tepeye çık.
Sana tek attım ben.
Çık. Aldım onu. Çık.
Gittim ben.
Matador atla vur.
Dönüyor 10. Attım 10.
Ben seni bir geri aldım.
Devam et. Solu devam et.
Dön dön sola Z otur.
Devam et. Devam et.
Daim tek.
Dön gel şimdi. Dön gel aldım onu. Daim topluyor mu?
Yok bekliyordum.
Topluyor.
Şimdi topluyor.
Koş sen. Sen koş.
Es attım, yaklaş bana yaklaş. Rençten vurursun. Aşağı iniyor toplamadı. Gel gel.
Gel.
Şimdi topladı hazır.
Evet.
At des. Vur. Eli kapmadı vurur.
Fulledim.
Bitti herhalde orası, çekiyorum ama.
Çek kanka çek.
Bitti bitti.
Tut.
Çek kanka deste dönüyor atlayacağım ben şimdi.
Naim git sağ alta. Git git.
Tamam atlatma ya.
Sağ alta git git git. Git.
Atladım amına.
Solunda var Naim ona göre.
Ben de C'si git sen. Sen git.
Hı hı.
Kes onu. Malis'le.
Ha?
Aimin gözünden de kaçmıyor amına koyayım.
Öyle oldu ya.
Tek attım.
Gel önüne.
Ne diyor?
Önüne yok öldü. Boşa masraf diyor.
Karısı olmuşsun diyor.
Daha kuleye git git git.
Boşa masraf diyor. Karısı olmuşsunuz diyor.
Oyna Z. Oyna Z. Oyna oyna. Solunu uzat. Bu kılıçlarını.
Kür.
At öne aldım. Atla bana. Atla bana. Atla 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 bu da oyna. Atla bu da oyna. Develi. En sağdaki justa çıktım. Çık.
Malis'te.
Kılıçsız oyna kanka.
Kür.
Kılıçsız oyna. Devam et. Kılıçsız oyna. Devam et.
Bir parti bir eko daha gelecek kür.
Kalkan. Kalkan. Fulledim ben. Fulledim ben.
At tamam.
Rahat oyna. Şimdi rahat oyna çıktım. Çık çık çık. Mage atla. Adım at bu kılıçlı önüne.
Topladım canları kür.
Devam et. Rahat oyna. Rahat oyna.
Şimdi akıpmış onu.
Rahat oyna. Çık çık çık. Giderken gidiyorum da kanka. Ona göre. Mali. Oyna Z.
Malis attım önden.
Devam et. Devam et. Devam et. Devam et. Devam et. Devam et. El Matador atla.
Attım bir onu, topladım canları.
Dön içine. Bekle kal. Devam et. Z, Z bas. Z bas. Döndüm birliğe. Dön. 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 Mages'in adını.
Öldü öldü içinde.
Öldü Magis öldü.
Öldü öldü.
Tamam kes. Onu da kes. Döndüm geldim gel.
60.
Gel düz gel.
Benim bronz bentim okunmuş kardeşim. Hiç laf yapmayın.
Sen de niye Belt of Quickness yok? Ben sana verdiydim amına koyayım.
Bana bir şey vermedin ya. Aç köpek, ben kendim aldım.
Belt of Quickness kime verdim ben sıfır?
Bana vermedin kanka, ben parayla aldım. O da kankime gitti ya.
Vereyim ben sana ya bir tane belki.
Oğlum birine...
Yok verme, ben bana bronz beltim yetiyor. Bronz beltim güzel.
Tövbe estağfurullah ya.
Daha çok tutuyor.
Okunmuş o, okunmuş.
Abi Iron Belt şeyi var ama görmüyorum.
Sos niye takmıyorsun?
Ha?
Sos.
Hı.
Yok sos.
Attım onu.
Vur içine.
Şey yandı, şey yandı da, şey yandı
Olmaz.
Adam haklı beyler.
da.
O da de veriyor.
Hani şey olur ya, kahvede emekli dayılar var.
Yapacak bir şey yok abi.
Bunu niye böyle yaptın yeğenim?
Sahip mi şey yandı desene kanka yoktur.
Amına koyayım.
Ölme.
Daim öyle değil mi amına koyayım?
Tamamen öyle kanka
Yozgat,
Vallahi amına
bu arada.
Yozgat.
koyayım. Ya arada bir aklıma geliyor. Maget.
Tamamen öyle bu arada. Görmüyorum abi diyor ki DD vermiyor mu diyor.
Gel gel. Sol arkana dön, dön, dön arkana dön gel. Gel sağ gelsene bir kanka.
Ulan ya.
Bu sefer de roman yok amına koyayım.
Ay anasını.
Gelir birazdan gelir, acele etme.
Gelir gelir rahat.
Gerçi millet S yapmıştır la yeni CR'ye.
20 kill var, nereye es yapıyorlar der miyim?
Millet dedim kankam 30 kill var benim de.
Tamam işte adamlar niye yapıyor, yapmasın, gelsin görev yapalım.
Şu an gate oturak.
Hadi gel.
Beygirle bir VS atalım ya şu 7-8 kankalarınla.
Olur.
Onlar hangi çardaydı?
İçine.
İlk içine atma da.
Koş ona. Koş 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 koş. Ceola Feola yok mu onlar?
Ha.
Kes içini. Şunu kes. Gel benimle.
Ne bu amına koyayım. Bak şu alt taraf respawn.
Nereye gitsek orası çoğaldı.
Sigaram bitti.
Arkanla gel.
O kurabada bizde.
Oo.
Gel bana yaklaş.
Attım sigara. Attım onu.
Romayı ne yapalım?
Önüne koş. Koş. Koş önüne koş. Kalibe atla bu koş aldım.
60 attım destek.
Sağ da var.
Aldım.
Sağ sağ da sağa doğru da ya.
Çektim bunayı.
Duvara doğru aynen.
Fulledim.
Devam jump atı bas hareket. Kes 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 kes. Koş ona. Koş ona. Naim atla. Tam Naim'e devam.
A BP. Bak gidiyor BP'ler.
Dedim.
Oh.
Dön gel ya.
5991 ama.
Ha bunlar bak kanka Hasan.
He.
Ha. Oğlum bunlar 1 vs 1 günü bana karşımdaki rakiplere küfür edip duruyorlardı.
Göremedim.
Onları kes, onları kes deyip duruyorlardı ama.
Kanka bu çocuk item yok ölen lavukta.
Hmm.
Sıfır mino falan takıyor.
O aman koyayım, ne oldu lan?
Bahçe bomboş.
Murat tutunamadı ya Hello'dan sonra.
Murat oynatıyorum şu anda.
Ama işte o Hello Kitty şey dağıldı ya, ondan sonra tutunamadı bir daha. Sabit olarak yani.
Aha baç.
Kanka onların kadro bizim Meli ile şey Arda falan o neydi o Narkos Ferhat falan onların kadroyken iyiydi ya.
Respawn olmuş bak sol taraf galiba.
Oynuyorlardı.
Koş sola.
Sol match işte hazır. Atalım direkt, kalanı keseriz belki diyecektim de.
Öldüler kanka. En sol, en sola.
Çit.
Emdiler.
Birlikte atla kanka vur.
Evet, at at at.
<laughs> Ranging gözünü seveyim.
Aynen si.
Evet.
Kalibre.
Gel bana. Bitmeyen var mı?
Efendim canım.
Var kanka.
Bitmedi ya, bitmedi abi.
Var 20 20 20.
21 kill.
Bir var benim.
Bizim daha 17 kilo var.
24 tamam.
Bahçe mi oturalım diyorsun?
Ya yarım saat bir saat takılalım ya.
Olur.
Karşıya. Var mı link?
Var.
Gel. Direkt yere vurmayın kanka. Söyledikten sonra.
Onlar vurmaya gidiyorlar. At dese at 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 at.
Direkt bir linkle atla kanka vur.
Biz mi biz be.
Nice. Güzel.
Mage'ye mana çekme yapınca
Şey de varmış lan, 50 kill trine görevi de var.
daha çabuk ölüyorlar bana koyayım.
50 mi 250 mi lan?
50 kalmış işte.
Ha.
200 200. Sağ mele.
Sağda öyle. Bu adamların
Karşında mage.
Magele var.
Baş parti.
üstüne ırk gidiyor abi ya.
Sola var mı link?
Yok yok, blink yok.
Oğlum bu ne ya?
En solunda var ona göre, evet.
Karı sırkısı aldı ya.
Bendesin.
Attım on. Atmadım.
Atla bana adım at. Oyna Z Z oyna Z oyna
Sağ sağ
Eko gelecek kafana.
sağlı.
sağ sağ öldü.
Dön sağlı dön. Arkası mage git. Git git git. Bak şuraya git git. Git git. 10 kan var değil mi?
Bak tepesi de mage ya ona göre.
Var var var. Ama bir parti daha mele geliyor arkasından.
Git. Sağ kalkan. Fulledim.
Tamam. Attım onu şimdi. Dedim bir parti daha geliyor diye.
Hadi bir tık geri atabilirsen kendini.
Aldım şimdi, şuna bir gelsin biraz. Tamam, çekiyorum elini.
Toplasın. İzle beni. Bekle. Yaklaş.
Yaptır yaptır 3 var yok.
Bekle. Atla bana vur.
Attım onu ben. Kür.
Devam et sağlı. Sağlı sağlı devam et. Sil.
Daim bırak çık.
Sonra eksi gör.
Sil. Kılıçsız oyna. Cezaya bas. Gel. Oyun içine. Oyun içine yaklaş. Yaklaş izle beni. Gel gel düz gel. Düz gel. Düz gel. Düz gel. Gel gel şu dibe gideceğim kanka. Dibi gördüm.
Aynen.
Yaklaş. Atla bana kanka. Ne oldu oğlum bunlar?
Lan.
Kim öldü amına koyayım?
Frenziler burada herhalde ya.
Şu Vaponiler kimle gibiyor?
Kim?
Vaponi Mageler kimle gibiyor bu sik?
Onu bilmiyorum. Onu bilmiyorum kanki.
Nerede bu amına kodumun serleri ya? Ki CR bitmiş abi.
Hadi 10 kill var hadi.
Dön dön borla dön dön. Çok.
Gate mate tutalım bari ya.
Gel benimle yaklaş. Atla bana kanka, adım at. Devam et sen. Çık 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 çık. Sollu çık. Oğlum Deat Motuca yazıyorum bak. Enable al diyor. Just party diyorum. Gene olmuyor amına koyayım.
Jasper diye Just falan yap kanka onu. Bazen olmuyor.
Gel kanka içinize bas. Kılıçsız oynuyorsun.
Kör.
Kılıçsız oynuyorsun kanka.
Ağaçtan el görmüyorum. Kür sanmıyorum şu an.
Vurduracak şimdi.
Aldım C.
Biledim ben, rahat oyna.
Tamam devam. Tekrar kür.
Rahat oyna, geç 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 geç.
Tabu yok.
Geç geç. Şimdi odun kılıçlıya doğru.
Geri düştü, alamadı on.
Kes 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 kes. Koştum.
Tek attım Jesus.
Oyna oyna Z'li oyna Z'li oyna. Vant'a gittin. Gittin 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 gittin. İçine Z bas Z bas Z bas. Vant'ı kes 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 kes. Kes kes Vant'ı kes Vant'ı kes. Arkada Vant'ı eline tut. Eline tut.
80 attım, bir biz kaldık.
Süperle.
Burak'la.
Atla devam et devam et devam et devam et.
Çıktım.
Burak tek.
Devam et kılıçsız oyna. Şimdi dur kılıçlı kanka.
Toplu 10 attım Naim için.
Kılıçlar sildin kanka, rahat oyna kanka.
960'tayım.
Fulledim. Devam et Z bas Z bas içe Z bas içe Z bas.
Tek attım Burak sana. Devam.
Adım adım öne git. Adım adım öne git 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 git.
Toplu 10 attım Burak için.
Öne git öne git öne git. Z bas tazele tazele tazele. Şimdi odun kılıçlı kanka.
Kür.
Hemen kılıçları sil devam et.
Naim tek.
Kılıçları sil devam et. Devam et kalkan.
Kür.
Fulledim. Rahat oyna rahat oyna rahat oyna rahat oyna.
Attım 2'yi.
Rahat oyna geç geç kılıçları oyna.
Esatma esatma mouse'a çık bak.
Aynen. Devam et devam et devam et.
Esatınca çarı öne atıyorsun esatma.
Tek attım.
Devam et devam et. Koş değil demek.
Mouse click at X'e bas.
Koş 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 koş. En solda banda çıktım. Malisli. Çık çık çık.
Attım Naim tekini.
Önüne doğru uzat. Vur kılıçlı. Devam et devam et. Kes kes kes. Kes. Dön gel.
2 kill.
Belki nasıl tutuyor çarlarınızı gördünüz değil mi?
Evet kanka adamlar da aynı item çarların canı inmiyor fark ettiysen. Abi de çok fark eder ya anti. Şu an bir tek şey demiyor ki Semih ile kim diyor ki?
Semih'te ne quickness var ya.
Nekop Quickness var gerçi onda.
Solun mele geliyor. Bak meşere atlayacak
Kanka şu an
Tamam oğlum
solun.
antisiz
Arda.
hepinizde şey var.
varıyor yok.
Oyna içine.
Aynen.
Kür.
İçine oyna. Fulledim ben. Rahat oyna. Rahat oyna. Rahat oyna. Koş. Şimdi onun kılıçlı gelişine soldu. Atla bana atla
DB skit.
Aldım C.
atla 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 oyna. Atla bana oyna. Z oyna Z oyna. Kılıçları sildim.
Sadece birliğe vur kanka.
Fullledim topladım.
Sadece birliğe vur bak.
Aynen. Yeni birli. Yeni birli döndün. Dön dön. Oğlum öldü lan.
Şu bir kılıç
Bir parti daha geldi Arda.
Rahat oyna.
tek oyna birliğe
Rahat oyna. Kılıçsız. Devam et.
Burak tek.
vur.
Devam et. Zvaylen çık.
Sadece birliğe vur.
Çık Zvaylen. Çık çık çık.
Malis'te.
Debeli. Debeli çık ona
Toplu
Bu arkanın çitleri
çık.
10 attım Mali için.
meşere atlayacak. Meşere atlayacak.
Sendeyim. Tam sal.
Atladı.
Kür.
Solun geliyor. Yaklaş. Yaklaş. İzle beni. Beni izle. Beni izle. Beni izle. Beni izle. Geride kaldın. Geride kaldın bir tık. İzle. Atla bana. Atla bana gel. Solu çık.
Şimdi kür.
Direkt vur.
Attım 10.
Bilemedim. En solda Elise çıktım. Tamam dön gel. Dön gel. Gel gel. Bana gel. Bana gel.
960.
Bana gel. Bana gel. Gelmezsen ölürsün. Aldım onu.
Matador tek. Tamam bıraktım.
Gel.
Daha giderken bana gel dedim.
Kanka mouse klikliği gözlerinizi iyi, onu iyi okusun da direkt tutun ya. Hani adam kovalamayın bir can olsa bile adam döndürüyor ya seri seri. Bırakın ölmesin.
Kaç kiliniz kaldı?
El TP'deyken kovulur adam.
Bittiyse bahçeye oturacaksak oturalım.
Bitti oğlum herkesin galiba bitmeyen.
Benim bitti.
Bitti bitti.
Gel bahçeye.
DC Flash alalım mı?
Kanka 22.54. Bir saat oturur muyuz ona göre?
12'ye kadar otururuz işte
Tamam alın.
Al DC tabii canım.
istersen.
Olmaz olur mu?
Alın abi DC Flash.
Al gel abi.
Tamam suata vurun da adamlar şey yapmasın. O bunlar kış lan.
Kapatak mı yayını ara? Dursun mu?
Kapat.
Gerçi gelene vururuz ya.
Dursun oğlum durmayacak bana ne amına.
Gerçi gelene vuracağız.
Bastım baba DC flash'ımı devam ki.
Çek mali sana zahmet.
Aynen baba çeks.
O kurama atan da var. Kanka STR 15 ve açıları STR almayı unutmayın.
Bir dakika çekme Mali.
O atam 6534 oldu.
Kaç?
6534.
Naim burada da şey var mı? Öbür tarafta vardı. Belli bir hata ulaştıktan sonra demek sabitleniyor.
Yok yok. Yok ya. Vuruyor.
Çek Mali.
Alsana bende.
Aldım aldım. Aldım senden.
Öyle bir şey yok. Vur vur vur. Adamlar buraya vur. Bak elemanlar BP seri tutarsa alabilir ona göre kanka.
Ne diyeceğim?
Tamam. İtemimiz var ama.
Furkan Human basacakmış amına koyayım.
Kim?
Kim?
Furkan 1.4 milyon NP basık o klana.
Ha. O
Tamam.
Eyüp düşer.
sıkıntı.
Çeksene Mali.
Furkan niye Uman basıyor? Başka klana mı giriyormuş?
PK diyor kanka çocuk sürekli burada yer ister istemez bulamıyor normal yani baktığın zaman. Eksik olunca çocuğu çağırıyor zamanla lafı yönetmiyor geliyor da.
Kimde var az NP? Sembol su var.
Kanka bende yok yok.
Bir dakika ben atarım ya 850 850K.
Bende 2 milyon küsur var ya, atayım ben. Sembol yok zaten bende.
Oğlum bende de yok anasını. Ben de atayım.
800 sanat. Nazi oğlum sembol dediğimizde yanlış anlamayın. Dragon H.
Yok işte bende çıkmıyordur herhalde. 2 milyon 200 var yani.
Valla ben Karos'ta Nazi çıkabilir ben adı.
Tamam ben attım 800.
Güncellesem bakalım.
Benim dragon düşecek zaten o varlardan da.
Bakayım siteden.
Haş gelir bana.
Siteden bakayım ben Karus sıralamadan eşlik.
Bana haş gelir haş.
Sana baş gelir baş.
Ben sana getireceğim bir baş.
Sus lan atak yap.
Konuşma. Bugün KC almam lazım. KC kalmadı.
Kaç KC lazım?